Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem izleyicilerim, bugün inşallah bu kısa dersimizde size Hazreti Musa'yı anlatmaya çalışacağım. Hazreti Musa doğumu ve ölümü net olarak bilinmemekle beraber milattan çok önce yaşamıştır. Hazreti Musa Kur'an'da en çok ismi geçen peygamberdir. Hazreti Musa yine Kur'an'da ismi geçen Harun peygamberle kardeştir. Hazreti Musa İsrail oğullarından olup yine onlara gönderilmiş bir peygamberdir. Hazreti Musa hayatı boyunca büyük mücadeleler etmiş, büyük kararlılıklar ortaya koymuş, şeriat sahibi ulul azm peygamberlerden bir tanesidir. Hazreti Musa babası İmran'dır. Nesep olarak Hazreti İshak'a, onun da babası İbrahim peygambere dayanmaktadır. Hazreti İbrahim aleyhisselama, onun da babası İshak'a, onun da babası İbrahim peygambere dayanmaktadır. Muhterem izleyicilerim, Hazreti Musa aleyhisselam Mısır topraklarında dünyaya geliyor. Ve bir mucize eseri olarak Firavun'un sarayına yerleşiyor ve orada büyüyor. Bir gün Hazreti Musa çarşı pazar dolaşırken iki insanın kavga ettiğini görüyor. Bunlardan bir tanesi Hazreti Musa'nın kavminden, yani İsrail oğullarından, diğeri ise Firavun'un kavminden, Kıptilerdendir. Hazreti Musa arayı bulmak için araya giriyor. Ancak Firavun'un kavminden olan zulmüne devam ediyor, zulmünde ısrar ediyor ve Hazreti Musa'nın elinden hata ile istemeyerek bir kaza meydana geliyor ve Kıpti'yi öldürüyor. Bu olay Firavun ve adamlarına gidiyor. Firavun ve adamları her tarafta Hazreti Musa'yı ararlar. Çünkü Hazreti Musa Firavun'un kavminden olan bir adam öldürmüş, hem de düşmanları olan İsrail oğullarını savunurken, İsrail oğullarından olan bir adamı savunurken.
Hazreti Musa aleyhisselam bu durumdan endişe ediyor ve Mısır'ı terk edip Medyen şehrine gitmek zorunda kalıyor. Hazreti Musa Medyen şehrinde Şuayb aleyhisselamla tanışıyor. Onun yanında sekiz on yıl kadar bir süre kalıyor. Onun kızıyla evleniyor. Onun hizmetini görüyor ve onun manevi terbiyesinden geçiyor. Daha sonra Allahu Teala Hazreti Musa'yı peygamber olarak seçiyor. Ona sesleniyor, onunla konuşuyor. Onu mucizelerle destekleyerek mesajlarını Firavun'a bildirmek üzere Mısır'a gitmesini istiyor. Hazreti Musa Mısır'dadır. Hazreti Musa İsrail oğulları kendi kavminin içerisindedir ve vazifesinin başındadır. Hazreti Musa'nın duasıyla Hazreti Harun da, kardeşi Hazreti Harun da peygamber olmuştur. Hazreti Musa Harun kardeşiyle beraber defalarca Firavun'a gidiyor, Allah'ın mesajlarını ona tebliğ ediyor, e, hidayet davetinde bulunuyor. Fakat her gidişinde olumsuz yanıtlar alıyor. Hazreti Musa ömrü boyunca Firavun'la, onun sihirbazlarıyla, onun avanesiyle ve İsrail oğullarından azgın ve sapkın olan kimselerle bir ömür mücadele ediyor, tevhid müdafasında bulunuyor. Hazreti Musa bütün mücadelelerine rağmen Firavun ve avanesini, yani adamlarını bir türlü ikna edemiyor. Firavun ve adamları Hazreti Musa'ya, İsrail oğullarına rahat vermiyorlar. Onları tazyik altında tutuyorlar. Onlara zulümler ediyorlar, baskılar uyguluyorlar. Onlara işkenceler ediyorlar, zor işlerde çalıştırıyorlar. Ve bir gün Allahu Azze ve Celle Hazreti Musa'ya emrediyor. Kullarımı geceleyin çıkar, zira siz takip edileceksiniz. Hazreti Musa Allah'ın emrine göre hareket ederek kendisine iman eden İsrail oğullarına haber salıyor, onları bir araya getiriyor ve gecenin birinde Hazreti Musa kendisine iman eden İsrail oğullarıyla beraber Mısır'ı terk edip Yakup peygamberin memleketi olan Filistin topraklarına doğru hareket ediyorlar. Yol esnasında Hazreti Musa kavmiyle beraber büyük bir denizle karşılaşıyor. Allah'ın izniyle Hazreti Musa asasını denize vurarak koca denizi ikiye ayırıyor. Hazreti Musa kavmiyle beraber karşı tarafa selametle geçiyorlar. Bu sırada Firavun ve ordusu Hazreti Musa'nın peşinden geliyor, denizin kenarına kadar varıyor.
Denizin açılmış vaziyette olduğunu görünce, denizde bir yol bulunca ordusuyla beraber denizin içine giriyor. Ve denizin içerisinde iken, o yolda hareket ediyorlarken denizin dalgaları üzerlerine kapanıyor ve sular altında boğularak can veriyorlar. Hazreti Musa İsrail oğullarıyla beraber Firavun ve ordusunun zulmünden kurtulmuşlardır. Hazreti Musa bundan sonraki yaşamında, hayatında artık kendi kavminden olan e, zalimlerle, e, sapkınlarla e, mücadele ediyor. Kalan ömrünü artık bunlarla mücadele ediyor. Çünkü İsrail oğulları ferah ortama kavuştuklarında, güven ortama kavuştuklarında bir çözülme, bir kırılma yaşıyorlar. Artık onlardan da putperestler meydana geliyor, e, isyan edenler oluyor, azgınlık, taşkınlık edenler oluyor. Hazreti Musa bunlarla bir ömür mücadele ediyor. Hazreti Musa yüz yirmi yaşlarında ata toprakları olan Hazreti Yakup'un, İshak'ın toprakları olan Filistin topraklarına varmadan vefat ediyor. Rabbim bizleri onun şefaatine nail eylesin inşallah. Muhterem izleyicilerim, buraya kadar Hazreti Musa'nın hayatını genel olarak sizlere arz etmiş oldum. Ee, bu uzun, bereketli, bir o kadar da meşakkatli, zorlu olan hayatı içerisinden sizlere bir bölüm arz ederek biraz üzerinde durmak istiyorum. Muhterem kardeşlerim, Hazreti Musa Mısır topraklarında dünyaya gelmeden oraları idare eden zalim bir kral bulunmaktadır. Bu kral Kur'an'da Firavun olarak geçmektedir. Firavun, bu zalim kral, halkını bir araya getirmiş ve onlara "Ene rabbukumul a'la", ben sizin en yüce Rabbinizim diyerek haddini aşarak ilahlık iddiasında bulmuş ve halkına, özellikle de İsrail oğullarına büyük büyük zulümler etmektedir. Bu zalim kral Firavun bir gün rüyasında Filistin topraklarından çıkıp gelen büyük bir yangını görüyor. Bu ateş, bu yangın Mısır'ın yerlileri olan Kıptilerin evlerini yakıyor, kül ediyor. Ancak İsrail oğullarının evlerine dokunmuyor. Bu hal içerisinde uyanıyor ve hemen sihirbazlarını, kahinlerini bir araya getiriyor. Rüyasını onlara anlatarak onlardan yorum, onlardan tevil istiyor.
Onlar diyorlar ki İsrail oğullarından bir erkek çocuk dünyaya gelecek, senin saltanatına el uzatacak, senin sistemine itiraz edip baş kaldıracaktır. Firavun bu çocuğun varlığını büyük bir tehdit olarak görüyor ve çözüm olarak o andan itibaren e, İsrail oğullarından dünyaya gelen her erkek çocuğu katletmeye başlıyor. وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللّٰهُ وَاللّٰهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. Firavun ve adamları bir hesap yaptılar, bir tuzak kurdular. Allahu Azze ve Celle onlara karşı bir hesap yaptı, bir plan yaptı. Allah'ın hesabı bütün hesapları bozar. Allah'ın tuzağı bütün tuzakları geri çevirir. Bu sıralarda Hazreti Musa'nın annesi Hazreti Musa'ya gebe kalır. Ve Allah kendisine vahyeder ve kendisine emreder. Musa'yı gizli bir şekilde doğuracaksın, onu emzireceksin ve onu Nil nehrinin sularına bırakacaksın. Hazreti Musa'nın annesi bu emre göre hareket ediyor. Hazreti Musa'yı güzel bir şekilde bir sandığın içerisine koyarak Nil'in sularına teslim ediyor. Hazreti Musa Allah'a emanettir. Hazreti Musa'yı Allah koruyacak, Allah büyütecektir. Hazreti Musa aleyhisselam Nil'in suları üzerinde Firavun'un sarayının dibine kadar gider ve orada kalır. Saray çalışanları sandıktan haberdar olur, sandığı alır, sarayın içerisine götürürler. Muhterem izleyicilerim, Firavun ve eşi e, Asiye'nin çocuğu bulunmamaktadır. Asiye sandığı açıp Hazreti Musa'yı görünce ona karşı bir muhabbet, ona karşı bir sevgi beslemeye başlıyor. Ve hazır sahibi de yokken, kimsesi de yokken bu güzel çocuğun kendisine evlat edinmek ister. Her ne kadar ilk etapta kocası Firavun bu işe yanaşmasa da, olumlu bakmasa da ama Hazreti Asiye'nin yoğun ısrarları neticesinde Firavun buna ikna olur. Evet muhterem kardeşlerim, Hazreti Musa artık düşmanının ocağında, düşmanının sarayında gün be gün büyümektedir. Muhterem kardeşlerim, özellikle de dikkatlerinizi buraya çekmek istiyorum. Firavun Hazreti Musa'yı uzaklarda ararken o büyümesin diye onun adına onca çocuğun, onca masum çocuğun kanına girmişken kendi sarayında, kendi ocağında düşmanını büyütüyor, çocuğu büyütüyor ama bundan gafildir. Bundan habersizdir. Hani Firavun ilahlık iddiasında bulunmuştu. Eğer gerçekten ilah olsaydı bundan haberdar olurdu. İşte Allah Azze ve Celle ona ilah olmadığını, Tam aksine sıradan bir mahluk, zavallı bir mahluk olduğunu göstermek için bu yöntemi seçmiştir. Allah dileseydi Hazreti Musa'yı başka türlü de büyütebilirdi. Muhterem kardeşlerim, Allah'ın düşmanlarını yakalaması çeşit çeşittir. Bu konudaki metotları çok farklıdır. Kimi azgınları, kimi düşmanlarını bir rüzgar göndermek suretiyle helak etmiştir. Kimilerine bir ses, bir çığlık göndermek suretiyle helak etmiştir. Kimilerinin üzerlerine taşlar yağdırmak suretiyle helak etmiştir. Kimilerinin de üzerine ebabil kuşlarını göndermek suretiyle onları yerle yeksan etmiştir. Muhterem izleyicilerim, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebubekir Efendimiz'i alarak hicret ederken e, Sevir mağarasına sığınıyorlar. Ve Mekke'nin azılı müşrikleri, azılı düşmanları Hazreti Peygamber'in peşinden gelerek mağaranın ağzına kadar geliyorlar. Mağaranın ağzı bir örümcek ağıyla örülü olduğunu görünce gerisin geri gidiyorlar. Ve mekaru ve mekarallah vallahu hayrul makirin. İşte bu ayeti kerime bunu ifade ediyor. Hazreti Peygamber'in düşmanları peşlerinden gelmiş, buldukları yerde öldürecekler, bir tuzak kurmuşlar. Ancak Allahu Azze ve Celle onların tuzaklarını boşa çıkarıyor. Onların gayretlerini boşa çıkarıyor. Hem de sıradan bir örümcek ağıyla onları gerisin geri gönderiyor, tuzaklarını boşa çıkarıyor. Allah dilese mağaranın ağzını büyük bir kayayla kapatabilirdi. Ancak Allah bunu onlara çok görür. Ya da Allah isteseydi mağaranın ağzına kanatlı güçlü melekleri koruma olarak dikebilirdi ve onlar bu şekilde ilişemezlerdi. Ancak Allah bunu düşmanlarına çok görür. Bunu Hazreti Peygamber'in düşmanlarına çok görür. Onların ne kadar zavallı olduğunu ve kendisinin ise ne kadar büyük olduğunu göstermek için bu yöntemi tercih ediyor. Aziz kardeşlerim, Allah Azze ve Celle her zaman kendi dostlarına sahip çıkar, onları yardımsız bırakmaz. Onlara düşmanlarına karşı zaferler ihsan eder ve onları galip eder. Rabbim bizleri hakkı hak bilip ona tabi olan, batılı da batıl bilip ondan da uzak duran bahtiyar kullarından eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi.